Şimdi tekne yapıyor çocuklar. <laughs> Çok güzel bir haber. Ahşap atölyesinde o kocaman ahşap e, cihazları var, işte bıçkı makineleri var. Onlarla tekne inşa ediyorlar. O haberi izleyelim. Ardından hem L G S'yi konuşmaya devam edelim hem de bu deneyimleme konusunu biraz daha açalım istiyorum.
Burada şu an bir tekne üretiyoruz. Bu tekne altı metre elli santimlik, yani altı buçuk metrelik bir tekne. Bu teknenin yakın zamanda bitip suya indirilmesi planlanıyor. Aynı zamanda bu teknede matematik, fizik gibi normal derslerde gördüklerimizi de kullanıyoruz. Tabii ki de ek bilgilere de ihtiyacımız oluyor ve bunları da gerektiği zamanlarda hem öğretmenlerimizden hem de profesyonel denizcilerden alabiliyoruz. Ee, Denizcilik Kulübü kapsamında denizciliğin temel eğitimi de veriliyor. Yani burada tekne yapmanın dışında biz bir eğitim de alıyoruz. Denizcilikte kullanılan terimler ve kullanılan diğer ekipmanlar öğretiliyor. Ee, bu projenin sonunda planlanan şey şu. Bu tekne denize indirilecek ve burada çalışan her kişiye çalıştığı saat başına hisse verilecek. Öğrenciler e, isterse hissesini başkasına satabilir. Yani tamamen resmi bir olay olacak bu. İsterse de his, diğer hisse sahipleriyle, yani diğer tekne çalışanlarıyla konuşup denize açılabilir. Yani bunu al, e, bu tekne bittikten sonra ve biz eğitim aldıktan sonra kaptanlık belgemiz elimizde olacak ve amatör kaptan olarak bu tekneyi kullanabiliyor olacağız. Bu teknenin e, bir kamerası olacak. Aynı zamanda e, tam takım tamamen denize çıkmaya hazır bir tekne olacak yakında. Şimdi gördüğünüz gibi bu tekne okulun marangoz atölyesiyle ortak yapılıyor. Marangoz atölyesindeki abilerimiz eskiden tersanede çalışmış insanlar aynı zamanda. Yani tamamen profesyonel bir şekilde yapılıyor. Ee, teknelerin en ufak çivisi bile okulumuz öğrencileri tarafından çakılıyor. Yani buraya bir uzman ekip gelip bu tekneyi yapıp bizim elimize direkt teslim etmiyor. Gemiyi kullanacak insanlar olarak biz teknenin her aşamasında bulunuyoruz.